Çok sıkıldım. Acaba oyun mu oynasak Beren?
Bence dışarı çıkalım.
Bence de dışarı çıkalım.
Evet, bence de dışarı çıkalım.
Hadi çıkalım o zaman. Açalım kapıyı.
Açalım.
Eyvah. Eyvah.
Hayır, olamaz.
Ben
Ah, yapma.
Ah! Biz şimdi sana nasıl bak?
Evet, nasıl bakacağız? Artık burada kaldı. Ne yapıyorsun ya? Ben bununla yeri temizliyordum.
Beren hadi gel bari. Biz şunu yatıralım.
Evet, bu dayağı bir hak etti.
Olamaz. Lütfen beni kurtarın. Abone olun.
Biraz daha açayım. Daha temizlik yapacağım. Bakın yapıyorum işte.
Beren dur, ben de sana yardım edeyim.
Of, çok zormuş. Pipim düştü. Hayır.
Öf ya. Al şu Pepe'yi.
Ah, telefon çaldı, hemen bakayım. Alo. Alo, alo. Heh, çocuğunuz. Evet, çocuğunuz. Ne? 200 gün burada mı kalacak? Yok artık. Kabul etmiyorum. Hemen onun kocasını aramalıyız. Evet. Evet. Sizin çocuğunuz burada da 200 gün kalacakmış. Evet, evet. Bye.
Neyse bir bakalım. Çabuk in aşağıya.
Ne yapacaksın ha yine? <laughs> Of, acaba şimdi de ne yapacak? Şimdi. Tamam Keloğlan.
Keloğlan mı?
Evet.
Ne yaptın ya sen?
Deli.
Şok. Sonunda bayıldı. Beren kalk Beren.
Ne oldu öyle?
Bayıldı o.
Elimdeki sopa
Bayıldı o cadı.
Cadı.